Nasıl kızım?
Baba sen bunu çıkartacağım.
Bence hala soğuk be Elif.
Baba sen bunu çıkartacağım lütfen.
Ben onu çıkartacağım da ben, sen beni duyuyor musun?
Evet.
Bence hala soğuk. Dur bakayım, çıkmadı.
Hayır.
Arkadaşlara merhaba der misin?
Evet, merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Biz dün e, havuzu açtık buraya ama sonra su çok soğuk olunca dedik hiç olmazsa bir gün beklesin. Güneşte ısınsın biraz. <laughs> Soğuk değil mi? Kızım hala soğuk ya. Ben so- bence soğuk.
Aa baba.
Ne o? Aa, istiridye, bunu atalım mı içine?
Evet.
Bunlar zaten denizde yaşıyorlar ya. Bakayım da gitti mi dibine?
Evet.
Ya, gitti. Soğuk değil mi? <laughs> Bence soğuksa.
Baba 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 sen bu ponçik bana vereceksin.
Ponçik mi?
Evet, ponçik.
Ne ponçik? Donut.
Evet.
Donut mu? Bunu mu istiyorsun?
Evet.
Al. Al sana bir de dondurma vereyim.
Ben
Al sana hatta bir tane daha dondurma vereyim.
ben dağınık, dağınık, dağınık.
<laughs>
Ben, ben,
Vallahi Elif, ben bakınca sanki bana soğuk gibi geliyorsun.
ben sadece nasıl burada yapıyorlar.
Nasıl yapıyorlar?
Papa solda kalıyor, ayakları sağda.
Ha, anladım. Ayakları dışarıya, popo ortaya.
Böyle.
<laughs> Evet, oturuyorsun içine.
<laughs>
Şimdi iyi mi geliyor sana?
Evet.
Ayağına mı battı?
Hayır.
Ayağına battı. Ben mi takayım bunu?
Hayır.
He? <laughs> Ne yaptığını sorabilir miyim?
Zaten körülüyor.
<laughs> Ben de diyorum ne yapıyorsun? Onu almaya mı çalışıyordun aşağıdan?
Evet.
Ay, havada kalmıyor değil mi bu? Gidiyor, dibine gidiyor.
Hayır. Evet.
Hmm.
Ne baba?
Eğer sana sıcaksa biraz daha seni serinletebilirim Elif.
Ne?
Biraz daha soğutabilirim seni.
Nasıl?
Et soğuk su biraz daha açarım. İçini doldururum soğuk suyla. <laughs> Ya su, su ısınmış ama Elif aslında hala sıcak yani. Çok da serin değil. <laughs> Sen kafayı yedin. Ne yapıyorsun? <laughs> Yavaş. Dur bakayım, içinde onun stres çarkı döner mi? Havuzun içinde. Bak şimdi böyle çevireceğim, sonra atacağım. Dönmedi. Şimdi kesin bozulacak o. <laughs> Hadi çıkar çıkarsana onu.
<laughs> Çok komiksin Elif. <laughs> Ver şunu bana ver.
Bu neydi?
He? Ver bakayım, dönüyor mu hala? Çünkü bu suya atmamak lazım aslında bunu. O dönüyor ya, bir problem yok. Sağlam dönüyor. Sana bunun içine bir kaydırak getireyim mi?
Evet ama, ama bu da güçlü yok.
He?
İçi.
Ne yok?
Hadi bak.
Ha, kaydırak olmaz mı diyor. Tamam canım, yanında baba olursa olur, bir şey olmaz. Da onun altına bir şey koymamız lazım yalnız ya, kaydırağın altına Elif. Küçük kaydırağı getireceğim.
Tamam.
Aa, dursana bak.
Ne? O da toprak var.
He?
O da toprak var.
Ha bak, böyle çıkabilirsin üstüne işte. Zaten batmıyor içine hiç.
Tamam.
Sen ne kadar şey yapsan da tam dibine kadar gitmiyor. Aa, gidiyor. Onun altına bir şey koymamız lazım o zaman Elif. Parçalar çünkü, şeyi parçalar, havuzu parçalar. Dur sen, ben onun altına bir şey koyayım en iyisi. Sence bu olabilir mi Elif? Bak bak.
Bir sıra, bir sıra.
Sana bakıyorum ne yapıyorsun diye. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence artık büyük havuz daha sıcaktır bundan.
Evet, bakın.
Dur. <laughs> Dur o zaman. Sen kay kaydırağı istemiyorsan ben alayım kaydırağı kenara. <laughs> Elif ya. Ne yaptığını sorabilir miyim ya? Dur. Ne olmuş bizim bu şemsiyeye?
Bir
Düşmüş, devrilmiş. Niye böyle olmuş bu? Heh. Şöyle yaparsak devrilmez artık. Yo, gene devrilecek aynı şekilde. Yo, durmuyor Elif bu hiçbir şekilde.
Çıkacağım.
Nereye çıkıyor? Öbür havuza mı gidelim?
Evet.
Hadi gidelim. Güneş çok sıcak ama. Aa, senin bu yeni değil mi? Yeni mayon. Dön bakayım. Küçük değil değil mi? Aslında üç dörttü değil mi Lera bu? Ama hiç de fena değil aslında.
Evet.
Hadi gidelim mi? <laughs> Ne öyle asker duruşunda duruyorsun? Gel buradan bir iki oyuncak alalım da öyle gidelim bari.
Tamam. Tamam.
Havlu.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Biz havuza gidiyoruz. Büyük havuza gidiyoruz. Götürelim mi bunu?
Evet. Ama kirlendi.
Şunu yalnız suyunu temizleriz işte. Dur ben bir suyu açayım, tamam mı?
Tamam.
Onu bir temizleyelim burada, öyle götürelim. İçindeki suyu bir boşaltalım, orada bak suyu. Deliği orada. Heh.
Çıkıyor mu sence oradan su? Dur. Dur ben şöyle şunu kaldırayım Elif. Dur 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 dur. Ters çevireceğim. Çekil çekil çekil, ıslanma. He, bak altı ne kadar kirliymiş. Yıkamadan götüremeyiz havuzu. Sen öbür tarafından tut. Ben de buradan tutayım götüreyim. Bak bak <laughs> bak gel burada ne buldum gel. Bak bak. Alo.
Hadi. Ah.
Ne diyorduk? Uç uç böcek.
Abucu.
Annen sana terlik pabuç alacak. Uç uç böcek. Öyle diyeceksin.
Uç uç böcek sana.
Annen sana terlik pabuç alacak. <laughs> Çok güzel. Uçmuyor mu? Havuza düşmüş, havuzun içine. Bence bunu koyduğumuz zaman düştü. Kar havuzu bunun içine koyunca düştü. Hadi at. Gitsin ama canım. Öyle mi? Elinde mi kalacak? Koy orada kalsın o. Hadi git bakayım. Uç şöyle orada. Heh.
Hmm, çok sevimli.
Çok güzel değil mi? Tut. Ama onun yere sürtmemesi lazım. Heh. Tut. İyi tut ama, tamam mı? Düşmesin. Evet evet evet, bravo. Heh. Anne geldi yardıma. Tamam. Şöyle yavaş. Elif geri geri giderken düşmeyesin ha.
Hadi şu.
Ha?
Hayır düşüreceğim.
O bana bile ihtiyacınız yoksa anneyle ikiniz taşıyorsunuz. Ama her tarafa hep ağaçlara değdiniz ya.
Evet.
Ağaçlara değmemeniz lazım.
Çavuş.
Bence artık atabilirsiniz direkt.
Bakın buraya.
Hoppa. Hoppa.
Neden o kadar aldı?
Çok ağır geldi bana da ya. Normalde bu kadar ağır olmaması lazım.
Evet.
Çok ağırdı. Niye o kadar ağırdı bilmiyorum Elif. <laughs> Çıkamadın mı? Çıkamadın mı?
La la.
Şapkayı çıkarmak yok, tamam mı babacığım başından? Güzel. Ama bakalım içi su dolacak mı Elif? Su dolabilir içi. Çöküyor içine baksana.
Burada burada.
Ne var?
Salyangoz.
Nerede?
Burada.
Hadi canım, temizleyememişiz mi ya? O kadar temizledim onu. At kenara. Şöyle. Bu, bu tarafa doğru. <laughs> Ters dönecek şimdi. Ters dönecek şimdi. Heh, aferin. Sen ortasına gidince çöküyor içi. Ortası çöküyor. Sen ortaya gidince ortası çöküyor.
Kesinlikle bu havuzun suyu daha sıcak Elif. Öbür suyun biraz daha, öbür havuzun biraz daha beklemesi lazım.
Evet.
Isınması için. Merhaba. Kaydıraktan bunun içine kayabilir misin?
Oo.
Nasıl yapmak lazım? Bunu kenara çekmek lazım. Tam kaydırağın önüne kadar. Getir getir sen onu, bak ben ne yapacağım şimdi. Getir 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 getir. Getir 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 getir. Aa, tuttum. Heh.
Aa, ben nasıl çıkacağım?
Ben seni tutacağım, çıkacaksın sen. Ver bana. Hop. Sen ne yap biliyor musun şimdi? Kaydırağı ıslat. Ben de bunu ben de bunu kaydırağın altına çekeceğim. Bunun içine düşeceksin.
Ama nasıl ben nasıl çıkacağım?
<laughs> Bilmiyorum, bence şu dondurmalarla ıslatabilirsin.
Evet.
Yavaş yavaş. Sen iki defa kaysan zaten ıslanır o. Olmuyor ama hiç boşuna uğraşma. Çünkü bu kaydırağın altında şey var ya, demir var ya, demir gibi böyle bu bağlantı. O engelliyor.
Anladım.
<laughs> Onunla ıslatamazsın ya. Benim fikrim ki... Aa, aslında biraz ıslanıyor bak. Bir iki defa kaysan zaten olur. Dur ben sana yardımcı olayım bak şimdi. <laughs> Kay bakayım, kayabilecek misin şimdi? Yoksa hala kuru mu?
Geldim.
Kaydın ama burada gene acıdı bak. Burası çok dik gene.
Evet.
Bunu yükseltmek lazım.
Her gün böyle.
Her gün böyle. Onun bu altını böyle birazcık kaldırmak lazım. Geç bak öbür tarafa. Bunu böyle birazcık kaldırmak lazım. O zaman normal olur. Şöyle. Ben onun için plastik sandalye getireceğim sana. <laughs> Direkt suyun içine şu anda. <laughs> Şurası çok dik ya. Ben onu kaldırayım. Ben ben gideyim de bir tane sandalye alayım geleyim. Hadi sen kay.
Tamam.
<laughs> Çok iyi ama.
Evet.
Ben bir tane şey sandalye alıp geleyim.
Tamam.
Plastik sandalye koyalım bunun altına. Bence oldu. Çünkü bak şimdi buradaki eğim birazcık daha azaldı. Daha yavaş gideceksin buradan. Şapka düşmesin başından.
Ben bir şey söyleyeceğim. Aslında ve koku uçuruyor.
Söyle.
Çok yüksekte.
Evet, yüksekte böyle vurup diye gidecek. Tam suyun içine gideceksin bu sefer.
Evet.
Ama burada zaten oturup kalıyorsun ki gidemiyorsun istesen de suyun içine. Yani kayıyorsun, bu kırmızının orada duruyorsun mecburen. Tam gidemiyorsun yani şeye kadar.
Korkuyorum.
Korkma canım, ne korkuyorsun? Gerçekten mi korkuyorsun? Senin ilk defa korktuğunu görüyorum Elif. Ne kadar güzel. <laughs> O kırmızı bayağı yavaşlatıyor Elif seni.
Ne?
Kırmızı bayağı yavaşlatıyor.
Evet. Ben hiç korkmuyorum.
Ben de istiyorum.
Merhaba.
<laughs>
Ben Sıla.
Merhaba.
Neredesin?
<laughs> Göremiyor musun beni? Hadi bulabileceğim bakalım. <laughs> Yavaş yavaş önüne bak hadi, de demirlere falan basarsın. Yavaş. Aa. Nereye? Orada mı oynayacaksın? <laughs> Onun içine mi gireceksin?
Hayır.
Ne yapacaksın?
Hayır. Ayaklarım değil.
Onu bana mı getiriyorsun?
Ne?
Onu bana mı getiriyorsun? İyi.
Gece araya.
Aa, buraya koyacaksın. Anladım.
Sana araya tutacağım.
Anladım, anladım, anladım. Hadi götüreyim bari. Gel. Evet. <laughs> Ezildin mi? Tekerleğin altında mı kaldın?
Tutma orada var.
Dondurma gitti artık. Nasıl yapacağız onu?
Ben kaldıracağım onu.
Dur, kaldırmana gerek yok. Bu direkt girer bunun altına. Hop, birazcık bastırdın mı? Girer. Heh.
Şimdi.
E ne olacak şimdi, sen bunun içine mi düşeceksin?
Evet.
Tamam, birazdan çıkar ama o. Şimdi hemen kayman lazım.
Hemen kayarsan olur bu iş. Çok güzel görünüyor Elif. Kamerada. <laughs> Tam arabaya uçtun. Tam arabaya uçtun.
Baba.
Efendim? Ayakta durma yarışması yapmıştık değil mi? İster misin, yapalım mı? Dur, otur ama önce öyle olmaz. Ayakta başlama. Veya doğru, ayakta da başlayabilirsin. Tamam. Bir saniye. Ee, kaça kadar yapacağız? ona kadar. Eğer ona kadar durursan ayakta ama dokunmayacaksın sağa sola.
Baba, o ne zaman, ne zaman ben böyle yapacağım?
Bir defa, bir defa destek alabilirsin. Bir defa dokunabilirsin. Ama sürekli dokunmak olmaz. Tamam mı? ona kadar.
Tamam.
Sürpriz var eğer yaparsan. Başlıyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. Ha, düştün. <laughs> Düştün, olmadı.
Bir daha.
Tamam, hadi bir defa daha. Ayakta durabiliyor musun?
Evet.
Hadi yeniden bir daha.
Ne zaman?
bir, iki, üç. Başla. bir. Duruyor musun şu anda ayakta? üç, dört, beş. Oo, ama senin vücudun dayanıyor sağına soluna. Onun için senin düşme ihtimalin yok ki. Havuzun iki taraf, havuz iki taraftan sıkıştırıyor seni. Sen açıkta değilsin yani.
Abone.
Bakayım dur. Yakından bakayım bakalım. Hile olmasın bana. Yo, gene de yiyorsun ama. <laughs> Görüyorum ben, gene de yiyorsun.
Abone.
Değmemen lazım. Bak sağa sola değerek destek almaman lazım. Tamam, başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Değdin değdin gene değdin kolunla. Kolunla değdin, öbür taraftan değiyorsun. Hala değiyorsun kolunla. Şimdi bunun havuzun havası inmiş biraz.
Abone.
Tamam, hadi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. <laughs> Gene düştün Elif.
Çok kötü oldu.
Ama senden kaynaklanmıyor, havuzdan kaynaklanıyor. Çünkü havuzun havası inmiş. Onun için hemen böyle katlanıyor.
Ben şu şeyi sen bir defa kazandım, ben bir defa kazandım.
Ee, sen bu sefer kazanmadın canım da.
Nasıl?
<laughs> İyi tamam hadi. Kazanmış sayalım, tamam, bir defa kazanmış sayalım seni. Hadi gel bakayım, getir bakayım havuzu buraya. Gel gel.
Güzel.
Ya da gelme. Hadi oradan arkadaşlara bay bay yap. Göremiyoruz seni ama. Şuraya, buraya gel. Arabanın bu tarafına doğru gel. Heh, oradan bay bay yap arkadaşlara. Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kocaman öpüyoruz sizi.
Bye bye.
Bay bay.